İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizler arkadaşlarım genel bir fal bakacağım. Herkes içinden dileklerini tutsun. Sizler için niyetlendim ve kapattım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım. Desteklerinizi ve beğenmelerinizi esirgemediğiniz için. Bugün iki Eylül Cumartesi günü iki bin yirmi üç arkadaşlarım. Bakalım fincanınıza neler çıkacak. Sanki bir tırmanış yaşayacak bir erkek var burada. Yüzü çıktı. Bir tırmanış yaşayacak, yeniden eski halini yakalayacak bir kişi var. O kadar canına tak etmiş, ezilmek, karışılmak, etraf tarafından baskı yapılmak, o kadar bunaltılmış bir kişi var ki o eski gücünü yakaladıktan sonra kimseye hesap vermemeyi düşünüyor. Burada da karşısında oynayan bir bayan var. Yani ee, sevineceği bir olay olacak bu bayanın da. Bir müjdeli haber alacak. Müjdeden sonra ellerini kaldırıp oynayacak bu. İstediğiniz aşkı yakaladım diyorsunuz. Boş çıkıyor. Yakaladım diyorsunuz. Ee, size göre çıkmıyor. Burada bir koskoca bir hayal, hayal kırıklığı yaşıyorsunuz. Dengi denginize birisini bulamamışsınız. Sizi çoklu kişiler çok bunaltmış. Bu kendi akrabalarınız. Çoklu kişiler bunalttığı için de birazcık kendinizi geriye çekeceksiniz. Önünüzde bir numaralar var. Yani sayılar var. Bu sayılara doğru bakıyorsunuz ama neden bakıyorsunuz? Hesap kitap işiniz mi var? Bir şey için matematik mi yapıyorsunuz? Gelirleri giderleri mi hesaplıyorsunuz? Önünüzde bir rakamlar çıkmış. Hiç durmayan bir telefonu, hiç durmayan bir erkek var. Çok rahatsızsınız bundan. Yani bu telefon çaldıkça siz diken üstünde gibi duruyorsunuz. Size zararı mı var? Yoksa çoklu, çoklu işlerle mi uğraşıyor? Bu kişi o yüzden dolayı korkulu gözlerle bakıyorsunuz telefona doğru. Nerede olduğunu hesap vermemek için telefon taşımayan bir erkek var burada. İstediğiniz zaman ulaşamıyorsunuz. Binbir tilki dolaşıyor kafanızda bununla alakalı. Arayıp soramadığınız için. bir, iki, üç. üç tane kısa yolunuz var. Çalıştığınız işten çok muhteşem bir paralar kazanıyorsunuz ama çok fazla kazanıyorsunuz ama huzurunuz kaçkın.
Yani huzurunuz kaçmış, huzur yok. Bir şey yaptıracaksınız siz ama sanki büyük bir bahçenin içinde e, bir kulübe gibi bir şey çıkmış. Bunun içinde de mutfak gibi bir şey var. Bahçede bir masa, mutfak, kulübe gibi, kulübenin içinde bir mutfak. Değişik bir şeyler tasarlayacaksınız. Kafanızda bin bir çeşit e, iş planları var. Burası sizin büyük bir ihtimal <clears throat> iş yapacağınız yerde olabilir. Koşar adımlarla size haber vermeye gelen bir kişi var. Zayıf, uzun boylu bir bayan. Birinizde böyle e, tansiyon gibi bir şey mi var? Elinizi kafanıza koymuşsunuz. Yani e, yerinizden kalkamıyorsunuz. İyilikleri ya da kötülükleri e, gelmeden önce hissediyorsunuz siz. Yani iyi bir şeyler olacağını hissediyorsunuz ya da kötü bir şeyler, hayatınızda kötü bir şeyler olacağını hissediyorsunuz. Birazcık işsiz kaldığınız için terk edilmişsiniz. Bir dönem altı ay mı kaldınız, bir sene mi işsiz kaldınız, bir bağlantı mı kuramadınız? İlk önce evdekiler terk etmiş sizi. Onun acısı yüreğinizde. Biriniz bakın burada sanki böyle üç beş tane bilezik yapmışsınız kızınıza mı? Kendi kan bağınızda bir kişiye veriyorsunuz bunları. Düğün hediyesi gibi bir şey de olabilir bu. Böyle e, size yanaşıyor ama yanaşmasının e, sebebini, neden olduğunu anlayamıyorsunuz. Çok yakın duran, dibinizde duran bir kişi var sizin. Yani hep böyle dibinize dibinize geliyor ama neden olduğunu anlayamıyorsunuz. İçinizde bir yangın var. Bir türlü sönmeyen bir yangın var içinizde. Kısa boylu bir erkekten bir yardım göreceksiniz siz. Hiç suratı bu kişinin yüzü gülmüyor. Yani çok nadiren belki yüzünün gülümsediğini görüyorsunuz. Çok fazla da iyi bir tanıdığınız bir kişi değil. Artık kimseye güvenilmeyeceğini anlamışsınız artık. Birileri sizi dürtmüş ama dinlememişsiniz. Yani şöyle bir ikaz etmiş sizi.
Sizi böyle yanlış anlayan çok hani kişiler var. Ee, aslında yüreğiniz yufka gibi ama konuştuğunuz kelimelerden farklı bir şeyler çıkartan birileri var. Size çok bağlanmış bir tane bayan var burada. Sen benim tutunacak dalımsın diyor sanki. Bir şeyi tadilattan geçireceksiniz ama emin de değilsiniz daha zamanı mı değil mi diye. Sizi engellemiş ama burada siz çok üzülen tarafsınız. Siz engeli koymamışsınız ama biri sizi engellemiş. Ama bu yüzden dolayı da şey yapıyorsunuz, yani içiniz üzgün. Acaba o engeli kaldırır geri dönüş yapar mı diye tek düşünceniz bu, bu, bu yüzden. Elinize bir mesleki bir belge alacaksınız. Bu belgeden sonra yolunuz açık. Mesleki bir belgeniz var. İyiyken iyiymişsiniz ama şimdi yollarınız ayrılınca bu aynı iş yerindeki kişilerle biraz e, soğukluk girmiş aranıza. Sürekli kendini alacaklı çıkartan bir kişi var karşınızda. Yaka silkeliyorsunuz artık, ben hani borçlu değilim değilim diyorsunuz ama hep sizi borçlu çıkartıyor bu kişi. Ver, sürekli verme eliniz var. Veriyorsunuz, veriyorsunuz, gene borçlu çıkıyorsunuz. Ve artık böyle yaka silkelediğiniz zamandasınız. Yani bu akrabalarınız mı, tanıdık mı? Yani e, her türlü kendini alacaklı çıkartıyor. Bakın yanınızda bir uğur böceği çıkmış. Yeni hayatınıza girecek bir kişi sizin hayatınıza uğur getirecek. Birinin sağlığından endişe ediyorsunuz siz. Gidip de ziyaret de edememişsiniz. Endişelisiniz. M harfi çok üzgün. İsminde, soy isminde baş harfi M harfi, bu bayan da olabilir, erkek de olabilir. Yani yüzünde bir üzgünlük var, hüzün var. Çalışmamayı planlayan bir kişi var burada artık. Yani çalışmak istemiyorum diyen, kenara çekilip artık dinlenmek istiyorum diyen bir kişi var. Rahat yüzü göremeyeceğiz mi artık diye.
Hanesinden oğlunu mu kızını mı gitmesini istemeyen bir bayan yüzü çıktı. Yani hep yanımızda kalsınlar, hep gitmesinler, hep yanımızda kalsınlar istiyor bu kişi ama sizin kafanıza da uymuyor. Benim de bir yuvam olacak, ben de birileriyle yaşayacağım diye e, düşünüyorsunuz, plan, planlıyorsunuz ama bu hep yanında istiyor sizi. Ya siz busunuz ya da e, bu genç olan kişi sizsiniz. Karma karışık düşünceleriniz var. Yani böyle çok her şeyi inceden ipliğe düşünüyorsunuz diyeyim. Sizin böyle yaralarınızı sarmaya gelen bir kişi var. Çok ilgili, alakalı bir kişi olacak bu. Böyle çiçekli bahçeli bir yere gideceksiniz. Sanki güller var, meyve ağaçları var, süslenmiş bir bahçe. Yani bahçeli ama evde var, içten merdivenli. Yani buraya doğru ilerleyeceksiniz. Birazcık nefes alacaksınız burada ama sizin yanınızdakiler nefes aldırmıyor size. Ortamı değiştiriyorsunuz, yeri değiştiriyorsunuz ama biraz zor nefes alıyor gibisiniz. Sizin en kötü döneminizi geçirdiğiniz dönemde rahatsızsınız. Birkaç tane rahatsızlığınız olduğu halde sizin üstünüze üstünüze geliyorlar. Ama psikolojik baskı, ama e, farklı bir şeyler, e, hanenizde bir çalkantı var. Yani sizin rahatsızlığınıza, hastalığınıza da çok fazla saygı duyuyorlar diyemeyeceğim. Bakın her şeyi bitirmiş artık, tamam ayrılmışsınız, paylaşım yaptınız, yemiş, içmiş, kendi tarafındaki her şeyi bitirmiş. Size doğru geri dönmek isteyen bir kişi var. Ama bunu kabul edersiniz ama etmezsiniz. Bu belki eski eşinizdir, belki farklı bir kişidir ama e, zannetmiş ki hani çok rahat yaşayacağım, her şey siz, sizden ayrıldıktan sonra muhteşem olacak diye düşünmüş ama böyle bir şey olmamış. Maalesef kapınızı tıklatacak bir ışık yakıp tekrardan sizin yanınıza gelmeye çalışacak bu kişi ama yani e, kabul edip etmemek sizin elinizde. Sizin mutsuzluğunuz oğlunuza, kızınıza, her kimse, hanenizde kaç tane oğlunuz, kaç tane kızınız varsa onlara daha çok yansıyor. Yapmak istemiyorsunuz, sesinizi yükseltmek istemiyorsunuz ama onlar daha fazla etkileniyorlar. otuz üç günün içinde büyük bir Yunus çıkmış. otuz üç günün içinde çok muhteşem bir fırsat geçecek e, elinize. Yani bu bir teklif olabilir, işle alakalı, bu e, kariyerle alakalı bir şeyler. Gördüğünde böyle gözü kalan bir erkek yüzü çıktı. Sanki gördüğünde gözü kalıyor, gördüğünde gözü kalıyor, engelleyemiyorsunuz.
Bu kişi arkadaşlarından, karşınızdaki kişi arkadaşlarından vazgeçmiyor. Yani kopartmanız da mümkün değil. Yorulmuşsunuz. Gönül yorgunluklarınız çok fazla. Siz dönecek mi dönecek mi diye beklerken biriniz boşanmışsınız. Bakın hemen anında birisini bulmuş birkaç aya. Belki iki üç ay oldu siz ayrılalı boşanalı. Sanki bir yerlerden bir fotoğraf paylaşmış. Kol kola, el ele. E, yüreğinize dokunmuş biraz. Ama geri dönüşünüz olmayacak. Yani o belki sizi geri dönmek için yaptırmış ya veya bu olayı paylaşmış olabilir ama siz artık tamamen bu ikinci hamlesi olduğu için artık geri dönmeniz olmayacak zannediyor ki o karşınızdaki kişi geri dönecek zannediyor belki sizi ama bunu daha önce de denemiş zaten. Artık doymuşsunuz diyeyim. Bir şeylere görmeye, yapmaya. O yüzden dolayı size sakinlik birazcık iyi gelecek. Sanki martıların e, altında böyle bir vapurda dolaşıyorsunuz. Bir vapurun içindesiniz. Üstünüzde bir martılar dolaşıyor gibi. Çaresiz olduğu için oturan bir kişi var karşınızda. Siz bu kişiyi çok frenlemeye çalışmışsınız ama düzenin bozulmasın etmesin diye sevginiz olmasa zaten bozulmasını e, istemezdiniz. Yani sonuçta çok istemişsiniz. Siz bu kişiyi elde avuçta tutamamışsınız ama büyük bir ihtimal eşiniz şimdi başka bir sebepten dolayı oturmuş kalmış. Gidemiyor hiçbir yere. Yine sizin dediğiniz olmuş bir nevi. Belki rahatsızlığından dolayı hani terk edip gidemedi ya da maddi olarak terk edip gidemedi. Orada sizin yanınızda bağlanmış kalmış. Böyle bir kafasında taç olan bir kişi çıktı. Hemen birisi evlenecek ya da yani birkaç hafta içinde bir e, evlilik kararı alınacak. Bu sizsiniz ya da karşı düşündüğünüz kişi de olabilir. Kafasında bir taş çıkmış. Sizin böyle bir nasıl diyeyim e, karşı tarafı istemeyen bir aileniz var. Bir sebep görüyor. Yani aileniz istemediği için bir sallantıda olan bir aşk hikayeniz var. İkiyi gösteriyorsunuz. Sanki böyle iki ayın içinde mi düzelecek diyorsunuz. İki haftanın içinde mi düzelecek diyorsunuz. Bazı şeylerin düzeleceğini biliyorsunuz ama ikili vakitinin içinde bazı şeyleri e, düzelteceksiniz de yapacaksınız da. Sanki böyle bir güne bakan tarlası gibi bir yer olmuş. Buraları dolaşacaksınız. Burası belki kendi tarlanızda olabilir. Güne bakan tarlası gibi bir şey çıkmış önünüzde.
Ağlaya ağlaya kapınıza gelecek bir kişi var. Sanki böyle çok üzgün bir surat çıkmış ama kapınızı çalıyor. İlk defa tanışmanız olacak birinizin de. Önceden sanki teklifinizi kabul etmemiş bir kişi e, sizin kapınıza gelecek bu kişi de. Buluşalım diyecek, şaşıracaksınız. Ama güçlü, ama manevi yönden güçlü değil. Maddi gücü var ama manevi yönden şey değil, güçlü değil. Sanki böyle e, şehirden uzak e, bir şey kuracaksınız siz ama makineler gelecek. Çok gürültü gürültü yaptığı için mi şehir içinde yapmayacaksınız? Bu işi sanayide de yapmayacaksınız. Boş bir arazinin üstünde sanki böyle bir uzunlama bir yer yaptıracaksınız. Oraya makinaları koyacaksınız. Hiç durmayan bir makinalar var önünüzde. Ama bu ne makinası bilmiyorum. Buradan çıkan malzemeler bir yere doğru ilerleyecek. Bir ticaret gibi bir şey. Zamanında bazı şeyleri yapmışsınız. Şu an şu imkanlarla eski işinizi yapsanız da toparlamanız mümkün değil. Yani şu an için söyledim bunu, bu durum için, ama belki üç beş ay sonra yine aynı işinize devam ederek eski gücünüzü e, kazanabilirsiniz. Hep kendi kendinize acı çektirmişsiniz. Başkalara böyle başkaları için üzülüp ağlamışsınız ama kendi kendinize yapmışsınız. Biriniz gülüp oy, eğlenirken, oynarken biriniz oturup ağlamışsınız hep. Kendi kendinize eziyet etmişsiniz. Öyle bir keskin bazen kararlarınız var ki hiç bitmeyecek güvenini veriyorsunuz ama bir hata da gördüğünüz anda kestirip atacak gibi duruyorsunuz sanki. Sizi çok beklemiş aslında, vaatler vermiş bir kişi. Çok beklemiş ama artık yavaş yavaş umudunu kes, e, kesmeye de başlamış. U harfi çıkmış isminde, soy isminde. M harfi var başında. Çok beklemiş ama sonradan da umudunu kesmiş gibi. İki kişi bir yolculuğa gideceksiniz.
Yani bir problem olmayacak. <clears throat> Oğlunuzla mı kızınızla mı bir yere gidip geleceksiniz. Ailenizin yanınıza gitmeye bile korka korka gidiyorsunuz. Zaten çok da evden e, izin yok gibi. Bu da sizi üzüyor aslında. Belki özel bir şeyler konuşacaksınız. Belki kendinizi rahatlatacaksınız ama e, e, evdeki e, evdeki artık eşiniz mi, sevdiğiniz kişi mi tek başınıza gitmeniz mümkün değil. Biraz da kısıtlama var gibi, baskı var gibi. Uzun uzun şöyle bir gidip ailenizin yanında kalamamışsınız. Kalma imkanınız da yok. Sanki civcivler, tavuklar çıkmış. Bir hayvancılık mı yapacaksınız? Ne yapacaksınız? Yani böyle bir ya da yapıyorsunuz diyeyim. Bir hayvancılık belki de büyüteceksiniz işinizi. Bir şeyleri korumaya çalışıyorsunuz, kendinize ait olan her şeyi. Şimdilik bu kadar arkadaşlarım. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmak isteyen arkadaşlarım abone olsun. Bildirimlerinizi de tüm yaparsanız benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.